Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde çıtır çıtır gevrek sokak simidi yapacağım. Yapımı çok kolay, herkes kolaylıkla yapabilir. Tam ölçüsüyle tarifi vereceğim. Ama öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve püf noktalarını da kaçırmamak için bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Öncelikle susamı kavuruyorum. Çok fazla kavurmayacağım. Yarı kavrulmuş bir susam olacak. Yani rengi çok fazla koyulaşmayacak. Hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Önce suyla mayayı karıştıracağım. Tam ölçü verebilmek için şu şekilde standart 500 mililitrelik bir kavanoz kullanacağım. Kavanozun yarısından biraz daha fazla olacak şekilde su doldurdum. Ilık su kullanıyorum. Su mutlaka ılık olmalı. Bu şekilde bir kavanozunuz yoksa standart 200 mililitrelik su bardağıyla 1,5 su bardağı kadar su eklemeniz yeterli olur. Evet, bir tatlı kaşığı instant mayayı suyun içine ekledim. Karıştırarak kavanozla birlikte bir kenara aldım. Şimdi 4,5 su bardağı unu, klasik su bardağı ile 4,5 su bardağı unu masanın üzerine alıyorum ve ortasını açarak bir havuz oluşturuyorum. Bu kısımdan başlayarak mayalı ılık suyu ilave edeceğim ve yoğurmaya başlayacağım. Evet, elimle yoğurarak hamuru toparlamaya başladım. Bu şekilde yoğurdukça unu etrafındaki hamur parçalarını alacak ve pürüzsüz bir duruma gelecek. Bu şekilde sabırla 10 dakika kadar yoğurmamız gerekli. Un kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterdiğinden dolayı yetersiz gelirse bir miktar daha un ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ele yapışmayan poğaça hamuru gibi değil, yani sert bir hamur olması gerekiyor. Bu nedenle kontrollü unu ekleyerek miktarı ayarlayabilirsiniz. Hamur istediğim kıvama geldi. Yaklaşık 10 dakika kadar yoğurdum. Bir kabın içerisine aldım. Üzerini streç filmle kapatıyorum ve yaklaşık 45 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Simidin susamını kavurmuştum. Yarı kavrulmuş bir şekilde hazırladım. Şimdi pekmezini hazırlıyorum. Yarım su bardağı pekmezi geniş bir kabın içerisine alıyorum. Aynı bardakla çeyrek su bardağı kadar da su ilave ediyorum. Onu da içine ekliyorum ve bir yemek kaşığı da unu ekleyerek iyice karıştırıyorum. Videonun bu kısmına kadar geldiyseniz yoruma herhangi bir emoji bırakırsanız ya da görüş ve önerinizi belirten herhangi bir cümle yazarsanız bana destek olup videolarım daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz.
Evet, hamur mayalandı. Şimdi bezelere ayıracağım. Öncelikle hamuru iki parçaya bölüyorum. Daha sonra böldüğüm iki parçayı da aynı şekilde ikiye böldükten sonra onları da üçer parçaya ayıracağım. Toplamda 12 tane beze elde etmiş olacağım. Şimdi görerek yapımını daha kolay anlayabilirsiniz. Bir tane simit iki tane bezeden oluşacak. Şimdi bir tane bezeyi aldım, bu şekilde silindir haline getiriyorum. Bir parmak kalınlığında olacak şekilde. İki tane silindir oluşturduktan sonra birbirine dolayarak bağlıyorum ve halka biçimini oluşturmuş oluyorum. Evet, oluşturduğum iki tane silindirin uçlarını birbirine birleştirdim. Şu şekilde çevirerek birbirine doluyorum.
Evet, simitlerimi oluşturdum. Şimdi son olarak pekmeze ve susama batırıyorum. Hazırlamış olduğum unlu, sulu, pekmezli olan karışıma önce hamuru bu şekilde batırıyorum. Her tarafına bulaşmasını sağlıyorum. Daha sonra susamın içine alıyorum ve aynı şekilde yine her tarafına susamın bulaşmasını sağlıyorum. Az susamlı ya da çok susamlı yapmak size kalmış. Biz bol susamlı sevdiğimizden dolayı ben bu şekilde yaptım.
Bana da anne bir susamdan verebilir misin?
Alabilirsin.
Oley.
Oradan almasaydın.
Tadı nasıl? Güzel mi?
Tepsiye yerleştirmeden önce üzerlerine şu şekilde biraz bastırdım, çok fazla kabarmamaları için. 3 tanesini bir tepsiye aldım. Öncelikle onu pişireceğim. Kalan 3 tanesini ayrı bir tepside pişireceğim. Fırını 230 dereceye ayarladım. İyice ısınmış olması gerekli. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve simitler iyice kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bol çıtırtı sesiyle sunumumu da yaptım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır gevrek, içi yumuşacık, harika oldular. Sokak simitlerinden çok farksız. Evde kendiniz yapmak istiyorsanız simidi kesinlikle bu tarifle deneyin ve denerseniz de yorum bölümüne olumlu olumsuz dönüşlerinizi bekliyorum mutlaka. Ve videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz videonun başında da belirtmiş olduğum gibi abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yan tarafındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirimleri açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda ve tariflerde görüşmek üzere.